Evet arkadaşlar, ben Vehbiaga Okumuş, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız demiştim. Hunger Games. Arkadaşlar, öbür videoda arkadaşım olabilir. Belki öbür arkadaşım olabilir. Biraz Alper Aga, Alperen Aga, genellikle Apo Aga, Emir Aga bir de. Onlar var. Caner Aga var. Metin Aga var. Melih Aga var. Başka kim vardı ya? Neydi adı? Bir de Umut Aga var. Bir de neydi amına koyayım? Pardon, az önce küfür ettim. Yanlışlıkla ettim. Ne olur affedin amına. Hadi be, bir başlamadı. Görün ben böyle işin işini. Selfam. Lanet olsun Antonio Perry. Hadi başlamadı. Olur mu hiç böyle ya? Hadi be. Ver kaç dakika kaldı onu söyleyin de. Hani şimdi şöyle şuraya fırlatayım. Sol üstte. Hadi be.
Arkadaşlar geçelim, boşver ortada. Hemen ortadan uzaklaşalım. Ben ortaya normal gitmeyecektim. Bu bölümde gidiyorum. Çok gitmem ortaya. Çok salakça bir yer. Genellikle kimse tavsiye etmez. Tabii video çekenler tavsiye etmiyor. Çünkü oraya gidiyor, hemen ölüyorsun arkadaşım. Bilgisayarda da çekmeyi düşünüyorum. Bugünler bilgisayar delirdi. Yeni bir Apple bilgisayar alacaktık. Onu bekliyorum. O yüzden şimdi kafalıkımızı giyelim. O çubuğumuz var mı? Oo. Hemen ortaya gitmeye çalışacağım. Of, doğru ya. Lanet olsun ya. Keşke buralarda crafting table olsa ya. Niye? Ben bunu anlamıyorum bu oyunda kardeş. Ben şu oyunda şunu sevmiyorum. Ne yapıyorlar söylemiyorum. Bari odun ver insana ya. O benim gıcıma gidiyor lan. Odun ver lan insana bari. Heh, sonunda daha bulduk. Bak, ooo, iki çubuk. Çok taklacı. Sarp. Sarp. Taklaya gelecekler bunlar. Alperen Aga. Benim Alperen Aga en iyi kankam. Emir Aga ikinci. Bir tane şerefsiz orada. Allah, o iki tane arkadaş olmasın lan. Oh yemek. Oh ben. Ah emin woman. Bunlar buradan çıkamaz şimdi. Bakalım ortadalar mı? Crafting table yok mu lan? Bir dakika ya. He, varmış. Oha. Çüş. Minecraft mı doğru olmuş? Ha. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Güle güle. Devam ediyoruz.